Evet, şimdi geldik FTP serverımızın güvenliğine. Birinci bölüm, FTP sunucumuz bir DMZ alanında bulunmalı. DMZ nedir? Şöyle göstereyim size. Firewall'ımız fiziksel görünümü. Gördüğünüz gibi DMZ, WAN 1, WAN 2 gibi böyle internet bağlantı noktaları. Bunlar HA portları. Yani firewall'ımız eğer down olursa ikinci bir firewall'ımız varsa eğer o devreye giriyor ve görevi o devralıyor. Felaket durumu için. Burada da switch'leri bağladığımız, VLAN'ları geçirdiğimiz portlarımız. Şimdi gördüğünüz gibi internet bacaklarımız firewall'ımızın WAN 1 ve WAN 2'sine bağlanmış durumda. Müşterilerimiz buradan gelip şöyle gelip internetten ilgili sunucuya erişebiliyorlar. Şimdi biz bu FTP server'ı buraya değil de normal sunucuların içine koyarsak, yani DMZ bölgesine değil normal sunucuların içine koyarsak, bir saldırgan gelip saldırdığında FTP server'ımıza, ele geçirdiğinde FTP server'ı ya da onun bir açığından faydalandığında diğer sunucularımıza da tehdit edecektir. Bu tehdidi yapmasın diye network mimarları demişler ki DMZ diye bir savaş bölgesi belirleyelim. Buraya da en korunaklı, en donanımlı serverları yerleştirelim. Eğer bir atak olursa sadece bu sunucu etkilensin DMZ bölgesinde. Diğer sunucuların internete çıkmaya ihtiyacı yoksa bunlar normal arka tarafta, firewall'ın arkasında kalsınlar. Ya da kullanıcılar eğer portlarını dışarı açmayacaklarsa, dışarıdan bir data alışverişi yapmayacaklarsa, bu arada internete gitmekten bahsetmiyorum. İnternetten bir şeyler almak konusunda, içeriye bir şeyler yönlendirmek konusunda bunlar dışarıya çıkamazlar. Dışarıdan kimse bunlara erişemez. Firewall'ın arkasında kalırlar. Ama DMZ'e koyduğumuz cihazlar internetten direkt talepleri cevaplarlar. Gönderirler ve alırlar dataları. Şimdi DMZ'e koyduğumuzda da şöyle bir sorun var. DMZ'e birçok sunucu koyarsak aynı anda yine bir anlamı kalmıyor DMZ'in. Çünkü FTP server bir şekilde ele geçiren kişi diğer sunucularda yatayda iletişimi varsa eğer ne olur? Bu sefer bunları da tehdit etmeye başlar. Ki bunların da zaten çoğu önemli sunucudur DMZ'de. Bu sefer bir anlamı kalmıyor DMZ'in. O yüzden DMZ'deki sunucular DMZ koyduğumuz zaman firewall tarafına bir kural yazmamız lazım. DMZ'deki makineler birbirleriyle iletişim içinde olmamalı. Ping bile atamamalılar birbirlerine. Böyle yaparsak daha sağlıklı bir koruma olmuş olur. Yani birinci kuralımız, dışarıya açacağımız makinaları, public yapacağımız makinaları DMZ'e atıyoruz. DMZ'deki makinaları da birbirleriyle kesinlikle konuşturmuyoruz.
Lokal ağdan da hiçbir kullanıcıyı, hiçbir server'ı direkt DMZ'i aşıp bu tarafa gelecek şekilde yapılandırmamak mantıklı olur. Hatta mümkünse buradaki sunucuları domain'e bile almayalım. Domain ilişkisi bile olmasın. Eğer olacaksa da domain ilişkisi, bu tarafa bir tane read-only domain kurup, sadece okuma özellikleri olan domain kurup bu domainin diğer domainle read-only ilişki sağlamasını sağlayabilirsiniz. Buradaki domainle. Buradaki makineler de bu domaine giderler. Yani içeriki domaine gitmezler, erişemezler. Erişim hakları olmaz. Sadece bunun olur. Böyle bir koruma sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi yatayda bu DMZ'de hiçbir makine birbirine erişmemeli. Ağ'dan da buraya hiçbir makine erişememeli. Hatta diğer ağlardan da. DMZ tamamen bir savaş bölgesi ve oraya sivillerin girmemesi gerekiyor. Buradan bir kullanıcı FTP server'a gideceği zaman internete gider. İnternetten içeriye gelir. Dosya alacağı zaman buradan alır, geri alır. Yani bu taraftan ağdan içeriye geçmemeli. Tabii şimdi iş güvenlik olunca birçok yiğidin birçok yoğurt yeme tarzı var. Bu küçük bütçeli, bütçesi kısık olan firmalar için önerilen, zaten elinizde bir cihazınız var. En az işte ufak da olsa birçok firewall bunu artık destekliyor. Burada bu şekilde yapılandırmanız ek bir maliyet yapmadan kendinizi biraz daha korumanız anlamına geliyor. Yoksa hani çok büyük bir yapınız varsa işte DMZ'in önüne honeypotlar korsunuz, işte DDoS önleme atak cihazları koyarsınız, işte load balancer'lar koyarsınız yükü dengelemek için. Yani dıdısının dıdısı milyon dolarlık projeler. Yani bugün bir DDoS önlemek demek yıllık 150-200 bin dolar para demek her yıl. Yani bunu birçok firma karşılayamıyor. Ya da honeypotlar yine öyle 50 bin dolar, 100 bin dolar yıllık maliyeti var. Maliyeti geçin, bunları yönetecek, bunları idare edecek bir personele ihtiyacınız var. Hangi birine yetişeceksiniz? Güvenlik demek zaten ayrı bir departman demek aslında. O yüzden burada anlattığım konu işte hastaneler, okullar, vakıf şirketleri, küçük fabrikalar, bunların IT'leri için önemli ve elzem. Ama işte siz kendinizi asla bir bankacılıkla, bir enerji sektörüyle kıyaslamayın ya da yurt dışına ithalat, ihracat yapan büyük fabrikalarla kıyaslamayın. Yani onların bütçeleri ve uyguladıkları şeyler daha bambaşka olabilir. Ama bu yapı orta ölçekli, hatta birçok büyük kurumu bile kurtarabilecek bir yapıdır.
Bu yapının daha devam var anlatmak istedim. O yüzden bunu biraz daha detaylı çizdim. Ama başlangıcı FTP server'la yapmak istedim. Daha sonrasında file server'lar, Active Directory'ler, mail server, log, SIEM, SQL gibi konuları anlatırken de bunun üzerinden firewall'dan portlara nasıl izin veririz, nasıl gider, nasıl gelir, nasıl önlem alırız, VLAN'ları firewall'dan nasıl geçiririz, VLAN'ların arasında nasıl kurallar yazarız birbirlerine geçmemeleri için gibi örnekler yapmaya çalışacağım. Ev ortamında deneyeceğim en azından. Şimdi bir örnek vereyim size. Benim tabii ki de cihazım küçük örnek bir makine olduğu için böyle bir şey yapamayacağım büyük ihtimal. Ama en azından örnek göstermek açısından. Mesela DMZ'de şuna benzer bir kural yazabilirsiniz. Şöyle. Nedir? DMZ'den DMZ'e giderken bütün portlar, bütün destination'lar daima, bütün servisler deny olsun. Böyle bir kural yazarsanız DMZ'in içindeki hiçbir makine kendisiyle iletişim kuramayacaktır. Yine bunun gibi başka kurallar yazabilirsiniz. İşte LAN'dan DMZ'e Active Directory'nin sadece şu portları gidebilsin diyebilirsiniz. Buna benzer işte DMZ'den internete giderken sadece 443 ile gidilsin diyebilirsiniz. Geri kalan her şeyi kapatabilirsiniz. Şimdi genel bir yanılgı var. İçeriye gelirken <clears throat> bir şirketin içine gelirken firewall'da birçok kuralı kapatıyoruz. Belirli kuralları açıyoruz. Belirli portları açıyoruz. Bu bizi koruyor, eyvallah. Bir de içeriden dışarıya internet gidiş var. Bunu full açıyoruz. All açıyoruz. Bu bir yanlış. Ayrı bir yanlış. FTP'nin konusu değil ama bunu da belirteyim yeri gelmişken. Orada da mümkün olduğunca kısarak gitmek gerekiyor dışarı. Çünkü bir saldırgan içeriye bir şekilde bir flash bellekle ya da ne bileyim bir kullanıcı bilerek yüklediğinde bir saldırgan yazılımı, o yazılım içeride data topluyor ve bu topladığı datayı dışarıya post ediyor. Sizin hakkınızda bir sürü dışarıya bilgi gidiyor. Bu bilgi gidişini de kesmeniz gerekiyor. O yüzden hem içeri giriş hem dışarı gidiş kurallarınız sıkı olmalı. Artı VLAN'ları da firewall'un üzerine topladığınızda lokal ağdaki VLAN'lar birbirleriyle konuşacakları zaman firewall cihazına giderler. Firewall cihazında da paketler hem antivirüs taraması hem DLP hem paket taraması hem SSL inspection gibi birçok taramadan geçerek diğer tarafa, diğer kullanıcıya öyle geçer. Hatta burada araya girip durdurabilirsiniz. Bir kullanıcı başka bir kullanıcı SSH çekiyorsa ne işi var ezik bir kullanıcının SSH ile ya da FTP ile içeride ne işi var deyip bu portları tamamen bloklayabilirsiniz.
Bu gibi konularda daha sonradan değineceğiz. 21 nolu portu dış dünyaya değiştirerek gönderin demiştik. Yani 444 yapın, 355 yapın, 22, 27 yapın, bir şey yapın. Yani değişik bir port. 1 ile 65 bin arasında herhangi bir port. Dış dünya ilişkiniz olmayan ülkeleri bloklayın. Yani mesela sadece Türkiye'ye hizmet veriyorsanız, dışarıda hiçbir işiniz yoksa bütün dünyaya kapatın FTP erişimini. Dünyanın Çin'den, Rusya'dan size FTP talepleri gelmesin. Ya da belirli ülkelerle çalışıyorsanız belirli ülkeleri açın. Bütün dünyayı açmayın. Müşterilerinize karmaşık şifreler verin. Mesela şunun gibi örnek. Hatta daha da kompleks verebilirsiniz. Daha da uzun. Müşterileriniz zaten bunu FTP client programlarına kaydedecekler. Siz kaydetmeyin deseniz bile kaydedecekler ve ona otomatik bağlanacaklar. En azından biraz kompleks olsun. Hem bu sizi daha profesyonel gösterir. Dosya paylaşımı için kullanılan bir kullanıcı adı ve şifrenin tüm müşterilere dağıtıldığı durumlarda minimum 3 günde bir klasör içeriğini script'le silin. Mesela bazı kişiler kolaylık yapıyor. Ya biz bunu sadece müşteriyle gelip geçici dosya paylaşımı için kullanıyoruz diyor. Hem orası zamanla çöplüğe dönüyor. Hem de içeriye biri sızdığı zaman günümüz hackerları içeriye giriyorlar ve kalıcı olmaya çalışıyorlar. Yani adam size ömrünüz boyunca çaktırmamaya çalışıyor içeride olduğunu. Oradan ufaktan ufaktan kullanıyor sizi. O yüzden içeride birisi bir sızarsa, içeriye bir dosya atarsa bu dosya üzerinden başka firmalara, kuruluşlara saldırı düzenleyebilir. Sonuçta sizin IP'niz gözükeceği için, sizin bloğunuz gözükeceği için yeterli korumayı tedbir almadığınız için de ceza yiyebilirsiniz. Bu da sizin sorumluluğunuzda. WeTransfer gibi düşünün. WeTransfer'e bir dosya yükleyip kullanıcıya atıyorsunuz. WeTransfer bu dosyayı 7 gün sonra siliyor. Bir script nasıl oluşturulur kısmına bakalım. Benim burada bir tane hazır script'im var. Hazırladım. Düzenle diyelim. Bir PowerShell script. PowerShell script'te gördüğünüz gibi bu klasörle benim daha önceden anlattığım 3 tane FTP klasörüm var. Bu klasörlere gidiyor. Belirli zamanlarda bakıp siliyor. Örnek için 3 tane zaman yaptım. Bir tanesi gün olarak 3 günden eskiyse sil, 1 saatten eskiyse sil, 1 dakikadan eskiyse sil şeklinde kurallarım var. Şimdi bir tane D sürücüme gideyim. Bir tane örnek açayım testin içinde. Şuraya bir metin belgesi açayım. Şunu küçültelim. Zamanlamış görevlere gidiyorum.
Bakın burada <clears throat> FTP sil diye bir görev daha önceden tanımladım. Sağ tuş temel görev oluştur diyorsunuz. Kural adını yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Günlük bir çalışsın, haftalık mı, aylık mı? Günlük diyorum. Çalışacağı zamanı geçiyorum. Bir program başlat diyorum. Programın yolunu seçiyorum. Buradaki script'im. İleri diyorum. Sona tıkladığımda gelişmiş özellikleri aç diyorum. Açtım. Yüksek ayrıcalıklarla çalıştır Windows 10 makine diyorum. Tetikleyicilerimiz her günün şu saatinde çalışacak diyor. Bunu değiştirebilirim buradan düzenle deyip saatini. Eylem ne olacak? Bu git buradaki dosyayı çalıştır. Ama burada küçük bir ayar yapmamız gerekiyor. O da şu, buraya yazdım. Bunu da atacağım size. PowerShell exe yazmamız gerekiyor şuraya. Yol kısmına. Ya da buradan da seçebilirsiniz. Şu kısma da şu komutu no profile, no logo, no interactive, yani kullanıcının arka planında gözükmeden çalışsın. Kullanıcıya çaktırmadan. Burada da yolu dosyanın. Bunu seçiyorum. Ve şuraya yapıştırıyorum. Kaydet diyorum. Tamam. Sağ tuş çalıştır diyorum. Çalışmadı. Sanırım kodu yanlış tarafa yapıştırdım. Bir bakayım. Ya da dakikası dolmadı da. Çalıştır diyoruz ve şey silindi. Biraz önce silemedim. Bilgisayarımda bir sorun olmuş. Restart ettim. Restart'tan sonra çalıştı. Ayarları tekrar göstereyim bu şekilde. Geçmiş kısmında da nasıl çalıştığını görebiliriz. Başarıyla bitirdi. Eylem kısmında da şu yolu yazıyor.